Herkese selamlar. Bugün CASİO marka saatin kutu açılımını, incelemesini, aynı zamanda kordon kısaltmasını yapacağız. Önce kutumuzu açalım arkadaşlar. Paketlenme gayet güzel. Saatimiz kutunun içinden gayet şık bir şekilde çıkıyor. Kutunun içeriğinden garanti belgesiyle faturası çıkıyor arkadaşlar. Kutumuz gayet güzel. Saatimizi tekrar saklamak istediğimizde bunun içinde saklayabiliriz, gerek olursa. Önce saati direkt kolumuza bir takalım arkadaşlar. Nasıl duruyor görelim. Bu şekilde bol. Arkadaşlar saatimiz analog. iki yıl garantili. Cam tipi mineral. Ağırlığı yüz yirmi dört gram. Su geçirmez özelliği var arkadaşlar, elli metreye kadar. Kasa çapı kırk üç nokta beş milimetre. Kasa yüksekliği kırk yedi milimetre. Saatimiz gri renk arkadaşlar. Kayışımız çelik. Kasa şekli oval görüldüğü gibi. Kasa cinsi iyon kaplama. Saatimizi bir kendi haline getirelim arkadaşlar. Saatimizin çerçevesi kordonları zarar görmemesi için güzel bir şekilde paketlemişler. Bu konuda satıcı firmaya teşekkür ediyoruz. Saatin iç dizaynına bakacak olursak arkadaşlar, haftanın günlerini, ayın kaçı olduğunu, yirmi dört saat dilimi var. Çerçevesinde dakika dilimi var arkadaşlar. Saatimizi ayarlayalım.
Üst düğmeden arkadaşlar haftanın günlerini ayarlıyoruz. Yalnız düğmeye biraz sıkı basmanız gerekiyor. Aksi takdirde işlemiyor. Alt düğmeden de ayın kaçı olduğunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Bir daha kolumuza takalım saatimizi. Bolluğunu ölçelim. Sanırım iki tane çıkarmam gerekiyor. Birlikte yapalım. Saatimizin burasında bulunan boşluklara sert bir cisimle bastırıp pimi çıkarmamız gerekiyor. Birlikte yapalım. Arkadaşlar buradaki bulunan çıkıntıya bastırarak hafiften içeri itikliyor, it, itiklemeniz gerekiyor. Ardından o çıkıntı aşağı ileriye girdiğinde şu arkadan şu şekilde itiklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çıkmıyor. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraşın ardından pimi çıkartabildik. Elimizde kanadı. Arkadaşlar size tavsiyem, kesinlikle siz bunu yapmayın. Bir saatçiden bir ricada bulunun. Bunu bedavaya yapar. Bu hata, benim düştüğüm hataya düşmeyin. Ama isterseniz tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Ben daha becerikliyim, yaparım diyeniniz olabilir. Bu şekilde yapılıyor. Yalnız saat gerçekten sağlam arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. O kadar eziyetime bana mısın demedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı eziyet ettim deliğin olduğu yere. Şimdi takalım. Ama öncesinde yine bir kontrol edelim. Saatimiz kolumuza olacak mı? Bakalım. Arkadaşlar iki tane çıkarmıştım. Büyük geldi. Bir tane daha çıkaracağım maalesef. Başka bir yerimi kesip geliyorum. Bu sefer kısa sürdü arkadaşlar. Galiba tecrübe kazandım. Bakalım tek seferde yapabilecek miyim?
Evet. Demek ki iyice bastırmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. Korkmayın. Saate bir şey olacakmış diye korkmayın. Çelik olduğu için hiçbir şey olmuyor. Bastırın gitsin. Zaten bozulsa da kordonu fazla olduğu için sıkıntı yaşamazsınız. Tekrar bir kontrol edelim pimini takmadan. Sök tak yapmayalım bir daha. Evet arkadaşlar, bu sefer oldu. Hemen saatimizi ayarlayalım. Çıkması kadar takması da meşakkatliymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Saatimiz kullanıma hazır arkadaşlar. Kayıştan bu çıkardığımız fazlalıkları kutumuzda saklayalım. Belki ileride lazım olur. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz beğenerek bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla.